Merzifona kitap fuarı için gitmişken hazır ben o Merzifon'a ilk defa gittim. Sabah 6'da kalktım, dolaştım tek başıma. Allah'ım nasıl güzel camiler var. Benim memleketim Kütahya Simav'a benziyor. Evler, yapılar, tarihi hamamlar var. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa hamamını da gördük, gittik oralara. Ya muazzamdı. O arada kültür ve sanatla ilgili yapılanları da dinledim. Parça parça sizlere küçük haberler de anlatmak istiyorum. Hangisi var elimizde arkadaşlar? Heh. Tarihi bir bina kültür ve sanat etkinliğinde kullanılacak. Hatta Sinop'tan bir sivil toplum, işte ne bileyim bölgeden iş dünyası, İKSV de mekan olarak orayı görmüş ve değerlendiriyor. Canım. Merzifon'dayız. Kitap fuarı güzel geçiyor, onu söyleyeyim. Hakikaten pek çok yazar, genç yazarlar da dahil, tanınmış yazarlar da dahil buradaydı. Önce onun için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Şimdi gazhaneye geldik biz. Bu nedir burası?
Burası eski elektrik fabrikası 1930'lu yıllarda bir özel aile işletmesi.
Evet.
Kömür yakılarak suyun buharından bir saniye.
Diğer başkanım.
Tamam, burada depo kısmı.
Evet.
İnşallah şimdi zaten bunu başka amaçla kullanacağız ama cihazlarımız içeride. Orayı restore ettikten sonra buraya bir kültür odağı haline getirmek istiyoruz. Kültür merkezi olacak burası şehrin.
Motorhane Kültür Ağı demişsiniz.
Evet, evet. Burada paydaşlarımız İKSV, Avrupa Birliği fonlarından İKSV, İstanbul Kültür Sanat Vakfı,
Avrupa Birliği fonları da destek vermiş.
Urban Kop, işte adını ortaklaşa dedik, Çekül Vakfı, Sinop Sürdürülebilir Kalkınma Derneği, Merzifon Belediyesi, Sinop Belediyesi, Amasya Belediyesi hep birlikte bu müstesna alanı şehrin insanına değil, bölge insanına keyifle gelip vakit geçirebilecekleri ve tarihi bir
Hem de tarihi bir mekan. Kültür ve sanatın hizmetine sundunuz.
yaşayacağı bu.
Başkanım burası
Evet, burası işte esas ne derler, Motorhanenin ana omurgası. Burada kentin elektriği 1930'lu yıllarda üretiliyor ve bir aile işletmesi çok da o günün şartlarına baktığımız zaman bizim ilk endüstri binası da diyebiliriz ya. Belki onun işte iyi bir orta var şu anda.
hala devam ediyor galiba, değil mi çalışmalar?
Şimdi aslında biz burada bu işe uzun zamandır yurttaşlarımıza sözümüz vardı. Burayı restore edeceğiz, halkın kullanımına açacağız diye ama sürekli önceliklerimiz değişti. Artık vakit de geldi ve Alp Beyler, işte Çekül Vakfı, Motorhane Kültürü.
Buranın adı ne şimdi? Motorhane Kültür Ağı. Tamam. Ne bir daha söyleyeyim bana.
Bunlar orijinal seçim sandıkları.
Orijinal seçim sandıkları.
Cumhuriyetimizin ilanıyla birlikte
Peki siz bunları burada bir sanat eseri gibi mi kullanıyorsunuz?
ilerleyen süreçte bunların ihaleye çıkacak, alacağız inşallah bunları ve bunu burada kullanacağız. İşte demokrasiyi de hafızalarda tazelemek adına, geçmişin izlerini devam ettirmek adına bizim için anlamlı. Maddi bir değeri yok ama bizim için çok anlamlı bunlar.
Demokrasi tarihimizin nesneleri bunlar.
Evet. Evet.
Alp Başkan, bu nedir?
Bu Merzifon Belediyesi'nin kitap fuarında öğrencilerimize kitap alabilmesi için belediyemizin sağlamış olduğu bir kupon, indirim kuponu diyebiliriz aslında. Şöyle ki 75 TL tutarında bu taklit edilemez bir kağıt, yırtılmaz. Öğrencilerimiz bundan sadece kitap alabiliyor. Başka bir şey alamaz.
Siz bunu dağıtıyorsunuz.
Dağıtıyorum. Üzerinde parası bir kitap kaç lira mesela 100 lira. Bunu yayın evine veriyor. Üzerinden 25 TL veriyor. Bu yayın evi de fuar sonrasında bize kaç kupon varsa teslim ediyor. Biz bunu karşılığında ödemesini yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Amacımız burada şu: öğrenciler kalabalık bir şekilde geliyorlar. İçinde harçlı olan var, olamayan var. Rencide olan kalabalık bir şekilde geliyorlar. İçinde harçlı olan var, olamayan var. Rencide olmasınlar ve bir şekilde de hepsi kitaba ulaşsınlar. Bazı çok şahit oldum. 3 arkadaş bir yerde bir kitap alıyor. Onu birbirlerine okuduktan sonra değiş tokuş yapıyorlar.
Güzel uygulama. Teşekkür ederim. Alp Başkan, sağ ol. Burası ne?
Burası belediyemizin Zübeyde Hanım Kadın Kültür Evi.
Evet.
Kendileri her şeyi kendileri yapıyorlar. Burada gördüğünüz.
Kadınların el emekleri. Merhaba.
Evet, Çiğdem Hanım buranın yetkilisi.
Hangisi?
Çiğdem Hanım.
Nasılsınız? Tebrik ediyorum sizi. Merhaba, merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Aa, merhaba, nasılsınız?
Buradaki hanımlarımız ev hanımları. El emeği göz nuru ürünlerini hem sergiliyorlar hem de evlerine ekonomik katkıda bulunuyorlar.
Evet, şimdi burada Merzifon'da kitap fuarına gelenler çocuklarını da, müdürüm nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Burası ne?
Belediyemizin kreşi, 320 tane öğrencimiz var. Merzifon Belediyesi'nin kreşi, 320 öğrencimiz var. Faaliyet gösteren 11 yıldır devam ediyor faaliyetimiz.
Bunlar da kreş öğretmenleri mi?
Öğretmenlerimiz.
Evet.
Şu anda da fuar alanına gelen çocuklar burada eğlence.
Fuara gelen çocuklar burada eğlenebiliyor. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun. Ana kucağı.